Çinliler ChatGPT'nin rakibini ücretsiz şekilde yaptı, ortalık karıştı. ChatGPT'nin iki yüz dolarlık en üst paketinin bile bazı becerilerini aşan Çinli yapay zeka DeepSeek R bir, G P T'nin doğduğu topraklarda A B D'de bile en çok indirilen iPhone uygulaması olmayı başardı. A B D borsaları yirmi dört saatte bir buçuk milyar dolar para kaybetti. OpenAI'ya beş yüz milyar dolar yatırım yapma kararı açıkladıktan sonra üstelik. Yani Çin karizmatik bir hamle yaptı. Yapay zeka savaşı iyice kızıştı diyebiliriz. Yapılan çoğu performans ve işlevsellik testinde OpenAI'nin gelişmiş modeli O bir Mini'yi geride bırakan DeepSeek R bir, Çin'in sadece telefon ve araba işinde de değil, her konuda Batı'nın en büyük rakibi olduğunun bir kanıtı gibi. Bir Asyalı'nın kurup yönettiği Amerikalı şirket Nvidia bile DeepSeek sonrası altı yüz milyar dolar zarar etmesine rağmen yaşananları muazzam bir yapay zeka atılımı olarak nitelendirdi. Bu başarının ardında diğer yapay zekalardan farklı olarak takviyeli öğrenme şeklinde Türkçeleştirebileceğimiz Reinforcement Learning adında bir eğitim modeli olduğu söyleniyor. Bu da onun problem çözme ve muhakeme yeteneklerinin çok daha iyi bir noktada olmasını sağlıyor ve bunun da maliyetini neredeyse yüzde seksen daha az bir seviyede yapıyorlar. Diyelim ki bir yazılım dili öğreneceksiniz. Bunun için örnek bir işi DeepSeek R bir ile birlikte yapıp aynı zamanda size eğitim vermesini isteyebiliyorsunuz. Kodları üretmekle kalmıyor. Adım adım neyi neden yaptığını açıklıyor, soruyorsunuz yanıtlıyor bir öğretmen gibi. O halde benim neden yazılım öğrenmeme gerek var diyebilirsiniz tabii. Ben görünce olayı ben de dedim ama iş henüz oraya varmadı. Eğer gerçekten yazılım işine yatkın olduğunuzu düşünüyorsanız ve yetenekliyseniz yapay zeka sizin için sadece bir araç niteliğinde şu an. Peki elin Amerikalısının parayla sattığı şeyi Çinliler nasıl bedavaya getiriyor? ChatGPT ile karşılaştırmalı bir şekilde anlattığımız video hemen altta. Olayın kapitalizmle falan ilgisi yok. Orada görüşürüz.